Burası normal bir Minecraft dünyası. Fakat 20. güne geldiğimizde güneş büyümeye başlıyor. Bu mod ile birlikte tüm dünyadaki su kaynakları, çimenler, ağaçlar, hayvanlar ve kısacası bütün doğa yok oluyor. Amacımız ise Mars'a gidip orada bir koloni kurmak. Klasik başlangıç ile hızlı bir şekilde ağaçlarımızı kırıp taş eşya yapmak için taş kazmaya başladık. Fırın pişirelim. Arkadaşlar Day 0 sona erdi. Geriye kaldı 19 gün.
Oley.
Daha sonra ise madene girdik.
Ya tilki. <laughs> Ama iskelet var orada. İkiye katlar bize.
Salam aleyküm, nasıl kaçak
İskelet gördü seni.
Upsi.
kesiyorum.
İskelet gördü seni.
Bence koşalım. Demir. Buraya bunları koyuyorum. Yo, duyuyoruz. Roket yapacağımız için birçok malzemeye ihtiyacımız vardı. Altın.
Kadehlere
Bak mağaraları da değil.
Oha.
Ne oha?
O ordu geliyordu da üzerime doğru bir. Hallettim.
Girdiğimiz mağarada ihtiyacımız olan her şeyi neredeyse bulduk.
Aynen.
Çok zor ya.
Ben elimde altın varken nasıl yere meşale koymayı başardım?
O da var. O da başka bir yetenek.
Oley.
Oh my god, ölüyorum adamım.
Oğlum bu mağarada bu arada o kadar fazla şey taşıyoruz ki şu an.
Ölüyorum.
İnanılmaz büyük. Nasıl ölüyorsun?
Ne demek oluyorsun?
Neye ölüyorsun?
3 tane iskelet yavruna.
Oh fuck.
İskeletlerden kaçtıktan sonra biraz daha demir ve biraz daha malzeme topladıktan sonra yukarıya çıkmaya karar verdim. Tamam, bu kadar yeter abi, çıkalım hadi. Madenden çıktıktan sonra ev yapmak için güzel bir yer aramaya başladım. Oh be güneş. Ama yok edecek o güneş bizi. <laughs> Sonrasında ise fırınları koyup demirleri ısıttım.
Çünkü eşek zaten.
Ne sus ya ben
Buraya meşale atalım. Koyunların yünlerini ödünç aldıktan sonra birazcık ağaç kesip eve döndüm.
Bana ne?
Uzay mekiğini yapıp gitmemiz lazım. Abicim güneş yaklaşıyor.
Bana ne?
Bana ne diyor, öleceğiz. Fırınlardaki demirleri topladıktan sonra kendime zırh yapıp ufak bir sandık düzeni yaptım. Daha sonra ise yatakları craftlayıp yemek pişirdim. Yemek. Yemek yemek. Ama nereden altın kürek gelmiş ya? Bari düzgün bir ev yapsaydın tilki, madem ev yapacaktın. Bu fırının sıcağı yeter mi pişirmeye? Yetermiş. Taş kırmak. Daha fazla taş kırmak. Daha da fazla taş kırmak. Yukarı çıkmak. Güneş batıyor.
Oley.
Day 2 sona eriyor.
Oley.
Oley değil, öleceğiz. Hızlanmamız gerek. Yapmamız gereken her şeyin neyle yapıldığını ve nasıl yapıldıklarına baktım ve epey fazla malzeme toplamamız gerekiyormuş. Yorum yaptım.
Şimdi bunda iron plate yapacağız. Iron'ı basacağız. Buna enerji lazım. Enerjiyi nasıl yapacağız?
Enerjiyi coal generator.
Güneş paneli. Malzeme toplamak için tekrardan madene gittim.
Sonra abicim ne yapıyoruz? Bunu ver. Bunu ver.
Hop, eski Bed Wars yeteneklerim duruyormuş. Blok. Köprü möprü.
Tüh.
Patla Creeper. Bolca kömür ve daha fazla malzeme topladıktan sonra tekrardan yüzeye çıktım.
Kömür kazıyor bize.
Geldim. Merhabalar. Pembe yatak mı?
Bu kimin harbi?
<laughs> Tilki.
Ben <laughs> lan şeyleri ver.
Ben çakıl bulmaya gidiyorum.
Beyefendi. Biz ne yapıyoruz beyefendi biliyor musun?
Kömür mü atıyoruz?
Bunu böyle bunun içine kömür atıyoruz. Bak çalışıyor, buna enerji veriyor. Gördün mü?
Always on'a çektim. Yapıyor şu an.
Güzel.
Bastı.
Yağmur yağıyor.
Iron plate.
Ver.
Dash ne ki? Dash'i nereden bulacağız?
Ayda kardeş. Arkadaşlar alın.
Desene.
Bak bak bak. Aç kapıyı.
O ne?
Evin çatısına dik gel.
<laughs> Harbi çatıya koysana onu.
<laughs> Geliyorum. Bu nasıl havada duruyor?
What the...
<laughs>
Orada mimari konuşturduk biraz.
Koy bakayım. Ev yanacak roket kalkarken.
Aa bu <laughs> ortalansaymış lan bu ev bir yana baksana dur.
Sıkıntı yok. Boş ver, koy koy. Yok gerek yok, koy işte.
Şöyle çaktım.
Heh.
Ah mükemmel abi.
Tamam buradan uçarız.
Ulan piçiyon.
Halı gibi. Makinaların çalışması için kömüre ihtiyacımız vardı. Ben de birazcık odun toplayıp odunları kömüre çevirdim ve daha sonra da ev yapmaya başladım. Evi şu anki evin yanına yapmaya karar verdim. Birazcık alan açtım, tohumları topladım ve tavukları çoğalttım. Tavukları çoğalttıktan sonra ise birazcık zombi pataklayıp evin temellerini atmaya başladım. Ufak bir taslak ortaya çıkarttıktan sonra evin yapımına devam etmek için odun toplamaya gittim. Odun topladıktan sonra iskeletlerle dalaşmacı oynayıp birazcık daha maden yaptım. Peki güneş yakarken yağmur yağsa? <laughs> Hadi ateistler bunu da açıklasın.
Aha.
<laughs> Ağaç kestim, evi yapmaya devam ettim, ufak bir sandık düzeni yaptım ve ladin aramaya gittim. Ladin bulmak için uzun bir yolculuğa çıktım. Yolculuk sırasında bir yandan da yemek topladım ve bir tane köy buldum. Köylülerin eşyalarını cukkaladıktan sonra ise petrol buldum. Petrolü ben nasıl getireceğim tam olarak?
Nether'a gideceğim. Kova.
Petrolü kova. Ya sen onun koordinatını alsana bir.
Kovam yok işte, ondan bahsediyorum.
İşte o yüzden koordinat al gel.
Koordinat.
Ekmek yaptıktan sonra ise ladin aramaya devam ettim. Yok ya, ladin not detected. Ne kadar arasam da ladin bulamadım ve eve dönmeye karar verdim. Geldim lan. Ama hiçbir şekilde ladin bulamadım maalesef. Evin yapımına devam ettim. Evin pencerelerini, üst katını ve çatısını tamamlayıp güzel bir ev inşa ettim. Daha sonrasında kova yapıp koordinatını aldığım petrolü toplamaya gittim. Ve sonrasında geri döndüm.
O petrolü bana verme ya da dur ben sana makine yapınca şey yapacağım. Sen git onu sandığına.
Ya da banyo falan yap, sana kalmış. Neyse o da olur.
Eski evi yok ettikten sonra eşyaları yeni eve taşıdım. O sırada da tilki ilk roketi craftladı. Roket ister misin?
Bence ister.
Roket için ufak bir yer kazdım ve roketi yerleştirdim.
Çarpılır.
Koydum abi.
Var ya.
Oo, yapılıyor aga. Topladığımız petrolleri yakıta çevirdik. İniyorum.
Roketi de bir çevireymiş, iyiymiş. Camı şöyle bassaydım. Neyse.
Yo, gayet indim.
Bin. Bin. 3 kova benzin koy.
1, 2, 3.
Koy.
Ve Ay'a gitmek için her şey hazır durumdaydı. Artık Ay'a gidebilirdim. Ay'dan ise Dash isimli madenleri toplayıp Mars roketini yapmak için kullanacağız. Arkadaşlar.
Git artık.
<laughs> Yeter.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ediyorum herkese.
Git. Bay bay.
Görüşmek üzere. İşte bu.
Biraz hızlı gidiyor.
Hızlı bir şekilde Ay'a indim ve deş toplamaya başladım. Yeteri kadar deş topladıktan sonra oksijenim bittiği için dünyaya geri döndüm. Dünyaya indim ve diğer iki roket için alan açtım ve tekrardan Ay'a gittim. Yine deş toplayıp geldim. Evet, geldim. Hızlı bir şekilde petrol alıp yeniden yakıt yapıp Ay'a gittim. Uzaylılarla savaştım ve Ay'da bir base buldum. Base'i yağmaladım ve dünyaya geri döndüm. Oksijen doldurdum. Evin altına küçük bir base yaptım. Ve o an geldi.
Bence de büyümüş yani.
Hayır.
Gayet büyük. Daha ne olacak?
Bakalım.
Daha ne olacak?
Daha day
Day 20 ama.
Daha büyüyecek.
19 oğlum, 20 bak. Büyüdü.
Abo lan eriyorum.
Çimenler mahvoldu.
Eriyorum diyor.
Çimenler taklaya geliyor hocam.
Evet arkadaşlar, şu an dünya üzerindeki bütün hayat yok olacak.
O kadar da hızlı ölmeyin ya.
Roketlere bir şey olmasın diye roketlerin üstünü kapatmıştık. Fakat topraklar küle dönüştüğü için küller de yere düşerek roketlerin üstünü açtı.
Yok oldu oğlum, evler kalmadı.
Ben bu kadar tahmin etmiyordum. Dünyada son kalan ağaçları kırıp aşağıdaki base'imize bambu ektim. Sonrasında tilkinin attığı yumurtadan bir civciv çıktı. Biz de onu eve aldık. Sonrasında ise cam yapmak için kum topladık. Ben burada balık tutsam şimdi ultra radyasyonlu 5 kafalı bir şey mi çıkacak? Aralarından şanslı olan bir tane balığı alıp ismini Hamsi olarak değiştirdim. Ve artık bir hamsimiz var. Dünyada kalan son lamayı da kurtardıktan sonra etrafta biraz gezinip dünyanın haline bakmaya başladım. Evet abi, su yok oldu. Su harbi çekildi yani geriye doğru.
Bir taklaya geldi.
Ortadaki ada artık karaya bağlı.
<laughs>
Artık Mars'a gitmeye hazırdık. Eşyalarımızı toparlayıp hızlı bir şekilde son kontrolleri yaptıktan sonra 40. güne ulaştık.
Hı,
Day 40 oluyor. Hazır mıyız?
Allah.
büyüdü.
Aa, yanıyor.
Hayda.
Yani ölüyorum.
Çıkmayın, yanıyor.
Ölüyorum.
Yok olursun tilki.
3 kalp. 3 kalp oğlum, oha çok vuruyor, gitme gitme.
Bak bunu bu yüzden yaptım işte, Megamind. Böyle bir şey.
O topraktan da o yok oldu.
İtemler yok oluyor şu an. Yere sakın bir şey düşürmeyin.
Tamam.
Hızlı bir şekilde roketleri hazır duruma getirmek için üstlerini açtık.
Yok lan, ne olacak?
Olmaz.
Suyu harcama.
Hepsi.
Ben hazırım.
Benimki de hazır. Tamam, o son yeri kırmasak ne olur.
Ha şunu bir de.
Artık Mars'a gitmek için tam anlamıyla her şey hazırdı. Gündüzleri yandığımız için sadece akşamı beklememiz gerekiyordu.
Su. Şunu kır şunu.
Allah aşkına. İçeri girsene tilki.
Boyum yetmiyor.
İçeri...
Aşağıdaki küçük sığınağımıza indik ve akşamı beklemeye başladık. Ne yapalım?
Ben ya harbi.
Akşam beklememiz lazım.
Tamam, o zaman akşam bekleriz.
Eşekler.
Hızlı bir şekilde en son kontrollerimizi de yapıp her şeyin hazır olduğuna emin olduk. Gece oldu mu?
Ama hatta oldu.
Olmuş, tamam.
Hazırım.
Arkadaşlar.
He. <laughs> Ya Allah Allah.
<laughs> 5, 4,
<laughs>
Ya o.
3, 2, 1, 0 bas.
Basak mı? Bas.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Dur lan. Oy.
İşte bu.
Ne güzel. Ya ben çok hızlı geliyorum yalnız. Arap şükür o güzel.
Hamsi'yi uzaya getirdim. Hamsi. Mars'a indik ve ufak bir koloni kurduk.
Bak şuraya.
Şuraya koysana şöyle şükür.
Al şunu. Tamam.
Oo.
Koloni içerisinde bize oksijen sağlayacak olan makineyi kurduk ve bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.